Efendi, Göynücek İlçe Başkanımız, Belediye Başkanımız Kadir Fatih Erdoğan Beyefendi, Amasyalılar Yardımlaşma ve Kültür Derneği Başkanım, dernek üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sizleri burada birlik beraberlik içerisinde görmek gerçekten Amasya'mızın belediye başkanları olaraktan gurur ve onur duydum. Malumunuz gurbette böyle STK'lar, sivil toplum örgütleri çok önemli. Sizlerin birliği, beraberliği, birbirinize eliniz kolunuz olmanız çok önemli. Rabbimden temennim odur ki şu güzel anı, şu birlik beraberliğimizi Cenab-ı Hak hiçbir zaman bozmasın. Sözlerimi de fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Fatih Bey, çok teşekkür ediyorum sevgili Hamamözü Belediye Başkanımıza. Kadir Fatih Erdoğan Bey'i Göynücek Belediye Başkanımızı çağırıyoruz. Onlar da bir selamlarlar sizleri. Buyurun.
Efendim cümleten merhabalar. Değerli belediye başkanı arkadaşlarım, dernek yöneticilerim ve kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yola çıkarken, otelden çıkarken haberimiz oldu. Kıyafetimizi mazur görün lütfen. Burada bir olmayı, iri olmayı, diri olmak adına küçük bir Amasya gibi organize olmuşsunuz. Bu konuda da sizleri tek tek tebrik ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun efendim. Sağlıcakla kalın.
Evet sevgili dostlar, Amasya'mızın Güzide Belediye Başkanı kıymetli Mehmet Sarı Beyefendi'yi sizleri selamlaması için bir mikrofona davet ediyorum, kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet. Çok sevgili kardeşim, Musa kardeşim. Burada yine iki tane birbirinden güzel belediye başkanlarımız, Hamamözü Göynücek Belediye Başkanım. Biraz önce bir hanımefendiyle tanıştım. Zannediyorum Cumhuriyet Halk Parti Belediye Başkanımızı temsilen Başkan Yardımcımız efendim Nuray Hanım. Muhterem hanımefendiler, sevgili büyüklerim, kıymetli hemşerilerim, değerli arkadaşlarım. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Hani bir söz var. Gönül diyorlar.
Kahve ister. Gönül ne kahve ister ne kahvane. Gönül dost ister. Gönül sohbet ister. Gönül muhabbet ister. Gönül yarenlik ister. Yarenliğinizden dolayı sizi kutluyorum. Bir olmak, birlik olmak işin en güzelidir. Efendim, kimin rengi, kimin siyasi fikri, kimin boyu, kiminin saç teni, kiminin mezhebi bizi hiç ilgilendirmez. Ötelemek, itelemek, ayrıştırmak bizim işimiz değil. Biz burada bir olmalıyız, iri olmalıyız, diri olmalıyız. El ele, gönül gönüle muhabbet içerisinde olmalıyız. Ben sizde bunu görüyorum. Yani bizim Amasyalıların bir özelliği vardır. Nedir özelliği? Nedir özelliği? Bir defa Amasya'nın girişine yazmışız. Diyoruz ki herkese şunu söylüyoruz. Amasya'yı görmemişseniz en güzelini görmemişsiniz diyoruz. Madde 1. Madde 2. Amasyalıların, Amasya'nın 81 vilayet içerisinde ayrı bir özelliği vardır. Biz onun onur ve gururunu yaşıyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz ki Amasya, Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın postalıyla değil de potiniyle geldiği bir şehirdir. Amasya Müftüsü Tevfik Efendi'nin "Paşam Amasya emrinizdedir" dediği şehirdir. Eğer o büyükler bunu söylememiş olsalardı, eğer Amasya'nın yiğitleri o gün cesaret edip de paşayı gönülden böyle karşılamamış olsalardı, vallahi de billahi de memleket diye bir şey kalmazdı. Müstemleke bir memleket olurduk. Onun için 81 vilayetin 80'i Amasya'ya müteşekkirdir. Amasya'nın yiğitlerine müteşekkirdir. Bizim de görevimiz Gazi Paşa'ya, bugünleri bize armağan eden Gazi Paşa'ya ve onun yanındaki 53 tane Amasya'nın yiğitlerine ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun demektir. Eğer bunu diyemiyorsak kendimizde bir problem vardır.
Herkes problemi kendinde arayacak. Bunu dedikten sonra, yani bugünkü Cumhuriyet felsefesinin kuruluşunu bizim büyüklerimiz yapmış. Özgürlüğün meşalesini Amasya yakmış. Yine biraz daha ileriye gidersek Osmanlı Devleti'nin yükseliş döneminin 7 tane padişahını Amasya göndermiş. Biz böyle bir diyarın insanlarıyız. Elbette ki Amasya deyince yüreğiniz cız ediyor. Hemen top oynadığınız yerler, efendim çelik çomak oynadığınız yerler, efendim hayvan otlattığınız yerler, anneleriniz, dedeleriniz geliyor gözünüzün önüne. Hele hele de bir akşam olsa, efendim yastığa kafaya koyduğunuzda, kafayı koyduğunuzda aklınıza gelse, inceden inceden gözünüzden bir damla akar. Benim de akar, sizin de akar. Ben o topraklardan geliyoruz biz. Üzerimizde hala Amasya'nın kokusu var. Efendim, hala ayakkabılarımızda oranın tozu var. Oranın tozundan, toprağından hepinize selam getirdim. Sizden de inşallah gidince oradaki dostlarımıza burayı anlatacağım. Sizin de selamınızı götüreceğim. Sıladan memlekete, memleketten sılaya. Ne mutlu size. Siz birlikteliğinizi çoğaltın. Gönül dostluğunuzu çoğaltın. Muhabbetinizi çoğaltın. Sayınızı çoğaltın. Bize de bir emriniz olursa başımızın tacı deriz. Bizi bilen bilir. Bizi bilen yakın bilir. Gel bu dede gel. Tanıyor musunuz bu dedeyi?
Tanıyoruz başkanım, tanıyoruz.
Bunun adı Nesimi dede. Biz hem sema yaptık, hem semah yaptık. İkisini beraber dualadık. Biz aynı topraktan geliyoruz. Onun için aman ha. Ben onu sevdiğimi söylüyorum. Sen beni seviyor musun? Ne kadar?
Ya gördünüz mü? Dünyalar kadar beni seviyormuş işte. Evet, biz şöyle bir mantaliteye sahibiz. Amasya Belediyesi'ni şu şartla idare ediyoruz. Hemen bitireceğim. Bir, verdiğimiz sözü tutarız. İki, cami de bizim, cemevi de bizim. Kimsenin kirli elinin, kirli dilinin oralara dokunmasına müsaade etmeyiz. Üç, efendim, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna uymayan. Dört, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan. Beş, Amasyalı'nın menfaatine olmayan hiçbir işe parmak basmamız mümkün değildir. Belediye başkanı olduktan sonra da iki tane T formülü ekledim. Bir, torpil koyduklarım. İki, tavır koyduklarım. Torpil koyduklarım fakir fukara, garip kuraba, bizim de kimsemiz yok mu diyen özellikle teyzeler. Net söylüyorum. Tavır koyduklarım ise bana göre haramzade olduklarına inandıklarım. Haramzadeye fırsat vermem. Biz burada iki tane belediye başkanı arkadaşımız daha var. Efendim, hiçbir şey yapmasak, sabahtan akşama kadar otursak Amasyalı'nın bir kuruşunu yemeyiz, bir kuruşunun da yenmesine müsaade etmeyiz. Yiyecek adamın da gırtlağından tuttu mu burnundan getiririz. Evet. Yeter herhalde buraya kadar.
En büyük bizim başkan, en büyük.
Bizim başkan.
En büyük bizim başkan, en büyük bizim başkan.
Slogan atarım koçum gözüme. Evet, ben şöyle söylüyorum. Şöyle söylüyorum. Diyorum ki, kendimi tanıtırken de şöyle söylüyorum. Ben ki ben Azize'den olma, Azize'den doğma, Ömer'den olma, fakir bir köylü ailesinin çocuğuyum. Elif gibiyim elhamdülillah. Eğilmedim, eğilmeyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna 5 kez eğilmekten gayrı. Yunus gibiyim. Kullarda hep hak karar dururum. Mevlana gibiyim. Asla git demem. Duruşumdur, dikilişimdir, haykırışımdır. Hazreti Hüseyin Efendimizin duruşu. Arzumdur, yiğitliğimdir, cesaretimdir. Hazreti Ali Efendimizin zülfikarı. Ben bilirim ki ben ezanla geldim, seleyle gideceğim. Tefekkürden başka yoktur gayrım. Herkesten birer helallik diler. Hepinize Allah'a ısmarladık derim. Teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili Mehmet Sarı Başkanıma çok teşekkür ederim bu engin derin konuşmasından dolayı. Hamamözü Belediye Başkanımız sevgili Fatih Bayraktar'a, Göynücek Belediye Başkanımız sevgili Kadir Fatih Erdoğan'a, sevgili Mehmet Sarı Beyefendi Amasya Belediye Başkanımıza konuşmalarından